Kanalımda ilk Tiny House videosunu yayınlamaya başladığımdan bu yana ortalama 1,5 yıl kadar süre geçti. İlk günlerde gelen tek bir soru vardı. Özlem, ne zamana kadar Tiny House videosu yayınlayacaksın? İlla ki bir yerde takılacaksın. Video çekecek ev bulamayacaksın diyorlardı. O günden bugüne kadar şahitlik ettiğim tek bir şey var. Çok fazla yayılmaya başladı ülkemizde bu kültür. Çok fazla benimsendi. Bu da bana gerçekten çok mutluluk veriyor. İşte tam da bu videomuzda Tiny House yaşamına geçmiş bir ailenin evini size tanıtacağım. Yine bir Tiny House yaşamına geçmiş ailenin evindeyiz arkadaşlar. Ama aile şu anda yanımızda yok. Buradan sevgilerimizi iletelim. Kendileri şehir dışındalar. Anahtarlarını bize verdiler. Ve evimizi siz keşfedin, videosunu çekin, bizim için de hatıra olsun dediler. Şu anda yanımda Recep var arkadaşlar. Recep, ben seni tanıyorum. Kendini tanıtabilir misin izleyicilerimize?
Evet. Ben Cumbul Çelik Ev Yetkilisi Recep Caninal. Ergün Bey'den sonra gelen kişiyim. Tüm sorumluluk, yetki bende. Projenin en başından en sonuna kadar müşterilerle başlangıçtan sona kadar tüm sorumluluk yine bende devam ediyor. Bugün de aklınıza takılan tüm soruları ben cevaplayacağım.
Şimdi küçük bir ev Recep. Hani normal biz biraz daha geleneksel olarak apartman daireleri, işte taş binalarda yaşıyoruz.
Evet.
Ve onların elektrik, su, pis su giderlerini hiç dert etmiyoruz. Zaten taşındığımızda var oluyor.
Evet.
Ama insanlar merak ediyorlar. Taşınabilir bir ev, küçük bir ev. Bunun pis su gideri, su, temiz su geliri, aynı zamanda elektrik tesisatı nasıl sağlanıyor?
Biz üretim anında tüm tesisatlarımızı sıvı altı olarak hazırlıyoruz. Müşterimizden de kendi arazisinde bunların ana hattını oluşturmasını talep ediyoruz. Yani evi konumlandırdıktan sonra elektrik tesisatı bağlantısı, temiz ve pis su bağlantısını yapmasını istiyoruz.
Bunlar yok diyelim.
Olmadığı takdirde, evet, olmadığı takdirde müşterimizin talebi sonrasında güneş panelleri, büyük bidonlarla su depoları şeklinde destek de verebiliyoruz.
Çekememiş arazisine.
Ama bu en başından söylendiği için bize ekstra hatlar, ekstra sistemler oluşturmamız gerekiyor.
Evi sipariş ettiklerinde bu detayı söylemeleri gerekiyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Tabii ki de, tabii ki de. Aksi takdirde sıvı üstü olacak.
İçerisi çok güzel. Hep beraber gezeceğiz. Siz ve ben gezeceğiz. Ama ben öncelikle Recep'e birkaç tane daha sorum var. Hemen onları da yöneltmek istiyorum arkadaşlar. Bu video bir tık böyle teknik detayların olduğu bir video olsun istedim. Bu evlerin ortalama ömrü ne kadar oluyor? Bizimle yaşayabilirler mi bunlar?
Tabii ki de yaşayabilirler. Bunların rutin bakımları var. Düzenli bakım yapıldığı sürece çok uzun olarak kullanabiliyorsunuz.
Rutin bakımı kaç yılda bir yapılması gerek?
Yani 2 yılda bir örnek olarak söyleyeyim. Basit hobi olarak bile yapabileceğiniz zımpara boya şeklinde sadece. Yani detaylı bir bakıma ihtiyacı yok. Müşterilerimizin, kullanıcılarımızın bir zımpara ve bir boyayla da tamamen bakımını halledebileceği durumda oluyor.
Kendileri de yapabilirler.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hangi boyayı kullanacaklarını muhtemelen siz söylüyorsunuzdur.
Tabii biz her müşterimize iletiyoruz tabii ki de.
Destekte bulunuyorsunuzdur.
Kullandığımız boya markasını özellikle belirtiyoruz. Aynı ton, aynı desen olabilmesi adına.
Ve uzun ömürlülük adına da tabii ki. Onu söyledikten sonra müşterilerimiz zaten kendisi yapıyor.
İzolasyon olarak ne kullanıyorsunuz? Nasıl çözümler uyguluyorsunuz?
İzolasyon olarak folyolu cam yünü kullanıyoruz. Duvar boşluğumuzu tamamen dolduracak şekilde folyolu cam yünü kullanıyoruz.
Biraz bize Cumbul Çelik Ev'den de bahsedebilir misin?
Tabii biz ana yapı olarak çelik ev firmasıyız. Pandemi süreci ve müşteri talebinden sonra biraz da taşınabilir evlere, tiny house'lara yöneldik. Daha çok müşterilerin tasarımlarıyla, müşterilerle birlikte oluşturduğumuz projelerden yürüdük. Ana taşıyıcı olarak çelik profil üzerine ahşap kaplama olarak yapıyoruz biz bunları. Kısa sürede üretip kısa sürede teslim ediyoruz. Fabrika teslim veriyoruz bunları ve müşterimize bu yoğun pandemi döneminde bahçesinde geçirebileceği keyifli anlara başlangıç etmiş oluyoruz aslında.
Vesile olmuş oluyorsunuz hayallerine aslında.
Aynen, vesile olmuş oluyoruz. Evet, çok doğru.
Kısa sürede teslimat yapıyoruz dedin. Ortalama ne kadar sürüyor?
Yani maksimum 45 gün sürüyor ama bu pandemi yasakları biraz bizi etkiliyor olabiliyor.
Harika.
Yani üretici firmaları da diğerlerini de etkilediği gibi malzeme tedariği konusunda sıkıntı yaşadığımızda maksimum da 60 güne çıkıyor süremiz.
45 günle 60 gün arasında teslim edebiliyoruz diyorsun.
60 gün arasında. Evet.
Bu ev kaç metrekare?
Bu ev 3'e 8, tabanda 24 metrekare, 10 metrekarede loft alanı ile birlikte toplamda 34 metrekare.
Peki Recep, evleri tasarlarken en birinci kriteriniz ne oluyor?
Yani önceliğimiz müşterilerimizin doğadaki yaşamlarını minimal halde konforlu seviyeye getirmek. En ufak parçalarla, en ufak ölçülerle, santimlerle daha kullanışlı hale getirebilmek amacımız. İlk başta bununla başlıyoruz.
Küçük alanı verimli kullanabilmek diyorsun.
Evet, aynen öyle. Tamamen bu.
Bu arada artık birçoğunuz tanıyorsunuz ama yine de ben Instagram adreslerini ekleyeyim arkadaşlar açıklamalar kısmına. Cumbul Çelik Ev'e ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmında hem telefon numaraları hem de Instagram adresleri bulunuyor. Değil mi?
Evet, doğrudur.
<laughs> Recep'i uğurladık arkadaşlar. Şimdi artık baş başayız. 1,5 dönümlük bir arazinin içerisindeyiz. 34 metrekarelik bir ev arkadaşlar. 1,5 dönümlük arazide neler yapmışlar? Tabii ki organik tarım yapmışlar. Küçük ev yaşamının avantajlarından bir tanesi de bu. İster istemez kendinizi toprakla haşır neşir halde buluyorsunuz. Etrafta işte sebzeler ekmişler gördüğünüz gibi. Meyve ağaçları var. Yeni yeni dikmişler onları da. Hemen meyve de vermiş ağaçlar. Çok keyifli görünüyor bahçe gerçekten. Küçük evlerde alanı verimli kullanabilmekten sürekli bahsediyorum ya. Aslında 34 metrekarenin verimli kullanılabilmesi çok önemli. Bunun yanı sıra etrafındaki alanın da verimli kullanılabilmesi çok önemli arkadaşlar. Şu anda evin ön tarafındaki veranda bölümündeyiz. Aslında burası da neredeyse ev gibi çok fazla kullanılan, ailenin vaktini çok fazla geçirdiği yerlerden bir tanesi diyebilirim. Verandada çok güzel çözümler uygulamışlar. Kendileri için çok kullanışlı olmuş veranda. Burada 6 kişilik bir yemek masası bulunuyor. Hemen yemek masasıyla evin arasında minik bir servis masası mevcut. Bu tamamen kendi evlerinde eskiden kullandıkları bir şeymiş. Bunu getirip buraya konumlandırmışlar. Evin dış tasarımındaki renk tonuyla da çok güzel uyum sağlamış.
Hemen bu noktada da şöyle açılır kapanır bir pencere var. Bu pencerenin arka tarafında evin içine girince göreceksiniz mutfak bulunuyor. Buradan servis rahat bir şekilde yapılabilmesi adına. Etrafı ve verandayı gezdiğimize göre gelin bakalım mı evin içerisinde neler varmış. Gelin gelin. İçerisi oldukça geniş duruyor. Niçin? Çünkü çok fazla eşya kullanmamışlar. Özellikle şöyle sol taraftaki köşe bölümü, bulunduğum bölüm tamamen boş bırakılmış. Hemen sağ tarafımda L bir koltuk görüyorsunuz. L koltuk küçük evlerde zaten en güzel çözümlerden bir tanesi oluyor. Açılabilir bir koltuk bu arada. Burada iki kişi rahatlıkla yatabilir. Zaten ev sahibinden duyduğum kadarıyla bu bölümde misafirleri kalmaya geliyormuş. Evdeki pencereleri ben açıkçası tamamen kişisel tercihim çok yeterli bulmadım. Evin giriş kısmında boydan boya pencere, iki tane aynı zamanda cam kapı kullanılmış. Evet, o bölümde bol bol pencere var. Aynı zamanda mutfakta da var. Ama yan tarafta ve evin arka cephesinde hiçbir şekilde demeyeceğim, çok özür dilerim. Üst tarafta minicik olmak üzere sadece bir ve bir de loft katta bulunuyor. Yani onlar açıkçası çok fazla etkili olmamış diyebilirim. Bu bölümlerde pencere kullanılmamış. Niçin kullanılmamış? Aslında bunu da öğrendim. Bu tamamen ev sahibinin tercihiymiş. Arka tarafta çok güzel bir manzara yokmuş. Aynı zamanda sol tarafın manzarasının da evin içerisinden görünmesini istememişler ve firmaya bu şekilde tasarlatmışlar. Gün ışığından çok fazla faydalanamıyor ev ama tamamen yine müşterinin kendi tercihi olmuş. Mutfağa giderken gözüme çarpan ilk detayı göstermek istiyorum size. Burada mutfağı destekleyici olarak minik bir bar masası yapmışlar. Altında iki kapaklı bir dolap bulunuyor. Hemen üstünde de bardak ve kavanozları koyabilecekleri dekoratif bir alan oluşturmuşlar. Minik bir mutfak, tezgahı oldukça kısa tutulmuş. Bu da tabii ki kişi tercihine göre şekil alan detaylardan bir tanesi. Aslında evin içerisindeki birçok detay kişi tercihine göre. Cumbul Çelik Ev'de aslında müşterinin kendisi mimar diyebilirim. Kendileri ne istiyorlarsa onun üzerine tasarlıyorlar evleri. Mutfağın küçüklüğünden bahsettim. Niçin küçük tutmuşlar? Çünkü aslında bu evin yaşayanları, aile burada tam zamanlı yaşamıyorlar. Evleri çok yakındaymış. Özellikle bahçeden böyle bir patika yolla evlerine rahatlıkla gidebiliyorlarmış. Yani yürüme mesafesindeymiş diyebilirim. Böyle hafta sonu evi ya da böyle tatillerde burada kafa dinledikleri, eşleriyle, dostlarıyla vakit geçirdikleri bir yer olarak hayal edip yapmışlar burayı. Bundan dolayı kocaman bir mutfak buraya yapmamışlar. Üst tarafta iki kapaklı bir dolap mevcut. Yine üst tarafı boğmadıklarını görüyorum. Çok kullanışlı olmuş. Mutfak penceresinin hemen üstüne raf konumlandırmışlar. Üzerine baharatlıklarını Koymuşlar. Kocaman bir evye görüyorum. Oldukça büyük, oldukça hoş görünüyor. Mutfak açık bir mutfak olduğundan dolayı eşyaların rengini birbiriyle uyumlu ve aynı zamanda bir tık şık ürünlerden tercih ederseniz evi de komple şık gösteriyor. Ben bu en uzun dolabın gardırop olarak kullanılmasını seviyorum. Yine buranın ev sahibi de gardırop gibi kullanmış. Orayı bir askılık tasarlamış, konumlandırmış. Dolapların hacimleri büyükten küçüğe doğru ilerliyor. Çekmece kullanılmamış, tamamen kapaklı dolap tasarlamışlar buraya. Bu tarz küçük evlerde en özen gösterilmesi gereken yerlerden bir tanesi bana göre loft kat kısmı. Genelde zaten biliyorsunuz yatak odası olarak kullanılıyor orası ama sadece gece uyunulacak yer olarak görülmemesi lazım. Gündüz oturup orada kitap da okuyabilirsiniz. Oturma odasının haricinde evin içerisinde farklı bir alan da yaratmak bence önemli diye düşünüyorum. Bu loft katta da oldukça geniş ve ferah bir alan var. Oldukça yüksek tutulmuş. Sadece yatağın üzerinde oturmalık değil, hatta biraz da böyle biraz oturduğunuzda da biraz yukarıda bir boşluk kalacağını tahmin ediyorum. Hemen iki tarafta birbiriyle karşılıklı olarak cereyan yapabilmesi adına ve loft katın havalanabilmesi adına iki tane açılır kapanır pencere mevcut. Ahır kapıdan girdikten sonra evin son noktasında bulunan banyoya ulaşıyoruz. Hemen sağ tarafımda duşakabin, el yıkama lavabosu ve klozetin bulunduğu, bir de havalandırma penceresinin bulunduğu birinci dereceden banyo ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek yeteri kadar büyüklükte bir banyo. Videomu beğendiniz mi? Biliyorsunuz ki yorumlarınız benim için çok önemli. Mutlaka ki yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda kanalıma abone olmanızı, bu videoma beğeni yapmanızı da rica ediyorum. Çok güzel bir ev. Ben çok beğendim. Özellikle bahçesi çok güzel. Organik tarım yapabiliyor olmaları çok güzel. Öyle bir alanın olması. 1,5 dönümlük bir arazinin içerisinde 34 metrekarelik, aynı zamanda verandası da olan çok şık ve hoş bir ev olmuş. Kendilerine burada sağlıklı, huzurlu bir şekilde yaşamalarını diliyorum. Çok da teşekkür ediyorum kendilerine evlerinde çekim hakkı verdikleri için bana. Sizin de bu tarz bir eviniz varsa, bu tarz yaşama geçiş yaptıysanız aşağıda benim mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Belki videoma konuk da olursunuz. Neden olmasın? <laughs> Bir sonraki videolarımda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.